Şimdiye kadar e, iki tane aslında bununla ilgili örnek yaptık. Ne dedik? İşte küçük tipler büyük tiplere otomatik dönüşür vesaire. Referans tipleriyle primitif tipler arasında bir fark vardı. Neydi? Birbirlerine eşitlemede fark vardı. Bir primitiflerde kopyalama oluyordu. Referanslar mevcut objeye yönleniyordu. Bu da aslında aynı konunun bir e, metot düşünelim. Metoda parametre olarak gönderiyorsak değişkenleri ne oluyor şeklindeki durum arkadaşlar. Bu oluyor aslında. Yani benim bir metodum var. Metodum örneğin şurada aşağıda double tipinde bir parametre alıyor. Ben o metoda int tipinde bir değişken gönderiyorum. Bunda bir sorun yok. Double tipi int tipinden büyük olduğu için Java hata vermiyor. Otomatik onu double'a çeviriyor. Implicit cast dediğimiz şey arka planda dönüştürüyor, metoda yolluyor. Fakat ters yönden küçük tipleri büyük tipler için yollarsak her zaman mecburen cast etmemiz lazım. Yani tutup e, int isteyen bir metoda double göndermeye çalışırsak başına parantez içinde int koyacağız ki o tip dönüşüp öyle gidecek. Bu aslında onlarla ilgili bir durum. Şimdi pass by value, pass by reference ile ilgili örnek üstünden konuşalım. Şimdi diyelim burada bu sınıfımın içinde bir metodum var. Public void bu metodun tipi de change value. Bu da int tipinde bir değişken oluyor. Int rakam diyorum. Geliyor. Aldığı parametre rakamına beş ekliyor. Ve metot sonlanıyor. Bayağı gayet basit bir metot. Başka bir main sınıfım, main class iki diyeyim şura. Ötekiyle karışmasın. Pass by ref filan buradan ayırt edersiniz. İlki sırf main class, ikisi main class pass by ref. Şununla birlikte çalışacağı için. Main metodum var. Geldim burada bir obje yarattım. Şunu bir save'leyeyim de yoksa anlamayacak.
Geldi.
By ref by val diye şimdi kullandım.
T B R eşittir new. Biraz sınıf isimleri uzun oldu. Veya buna şey diyelim. Hesaplayıcı diyelim de daha şey olacak o zaman. Ne diyorum? Source, pardon, refactor rename diyorum, değil mi? Hesaplayıcı deyince
Ama böyle de baktığımızda da o şeyi görüyoruz yani.
Main class'ı kalacak mı?
İyi oluyor.
main class kalsın.
Hı hı.
Bakın otomatik hesaplayıcı yaptı bunu. Bütün referansları değiştir dedim. Ben bir daha uğraşmadım. Ya bu çok faydalı çünkü bir iki yüz tane sınıfınız olsaydı bunu kullanan burnunuzdan gelirdi. <coughs> Bir tane sayı tanımladım. Int x eşittir iki yüz otuz dört dedim. Hesaplayıcıyı da şöyle diyeyim. Hesaplayıcı.
Hesaplıyor. İkisi de aynı oluyor.
Hesaplayıcı nokta change value dedim. X'i yolladım. X'i ekrana yazdırdım. Bunu da şöyle diyelim. X.
Ha, küçük harf olabilir.
Ne yaptığımı anladınız mı? Bir metot yazdım. Bir değeri beş arttırıyor bu metot. Burada da o metodu çağırarak tanımladığım değişkenin değerini beş arttırmaya çalışıyorum. Sonra da onu ekrana yazmaya çalışıyorum.
iki yüz otuz dokuz mu
Sonuca bakıyorum. Şunu run edeyim.
Aynen.
Sonuç değişmedi. Hayda, şimdi ne oldu yani, değil mi?
Ama geri değer kalmadı.
Neden sizce böyle oldu?
Public demek.
Yok, public. Her şey, bununla, onunla ilgili hiçbir sorun yok. Her şey yolunda.
Ama geri değer olunca ki geri void diyor.
Ama geri değer dönüyor.
E, geri değer döndürmedim ama içinde arttırdım bunun değerini.
Ama orada o evet orada artıyor ki o tarafta alakası yok mu?
Ama başka bir değişkene gidiyor artık. Yani geri dönüş.
Ne artıyor orada? Orada artıyor derken?
Mesela şöyle bir şey yapmadık. Diğer tarafa geçer misiniz?
Tamam.
Orada hesaplayıcı change var x deyip baş tarafına x eşittir diye yazsaydık belki orada bir olabilir.
Ya rakam öbür tarafta rakam içerisine gidiyor. Orada rakam artıyor. Buraya geri gelmiyor ki. Burada x diye bir şeyimiz var zaten. Değişkenimiz var.
Ya artık bir kelime bekliyorum sizden. Onu aslında hala gelmiyor, geri ileri gidiyor filan.
Bunlar farklı.
Onlar bir şey ifade etmiyor. Kopyalama var arkadaşlar. Değer kopyalanıyor dedik, değil mi? Yok oraya gidiyor, oradan geri gelmiyor değil bu. Ne oldu burada? X'in değeri kopyası alındı.
Ya farklı bunlar.
iki yüz otuz dördün bir kopyası alındı. Metoda gönderildi. Metot onu güzelce arttırdı. Hiçbir sorun yok.
Evet.
Hatta burada ekrana yazdırırsam da iki yüz otuz dokuz göreceğim bunu rakamı zaten. Bir şey değişmeyecek. Ama kopyası alındığı için bu x'in değeri aynı. Neydi? X işte int x iki eşittir int y veya eşittir x. Birinin değerini arttırınca ne oluyordu? Diğerinin değeri etkilenmiyordu, değil mi? İşte bu pass by value.
Farklı değişkenler dedim ya ben hocam oradan işte.
Değer kopyalanıp işte ama doğru şeyi bu yani.
Farklı yani. Tabii.
Değer kopyalanıp e, metoda gönderilmiş oldu. Buna pass by value, yani değerinin gönderilmesi deniyor. Bunu nasıl düzeltebilirim?
Dediğim gibi buraya bir adet int derim. Dönüş tipim int olur. Rakam beş altı döndürürüm. Burada derim ki x eşittir hesaplayıcı nokta change value x. O zaman sıkıntı yok. Ben elime o değeri almış olurum. Bunun dönüş tipi diyelim şey ne döndürsün? Void olsun bu da. Mesela tişört boyutunu değiştir diye bir metot yazdım. İçine bir tişört nesnesi alsın. Tişört T. T nokta set tip her zaman şeye set etsin bunu. Tişört nokta diyebiliyorum bakın. sıfır bir demek. Her gelen tişörtü large yapıyor. Bu metodun işi bu. Okey. Başka bir halta yaramıyor metot şu an. Anlamsız bir metot. Ama bizim için önemli. Geldim main class'ından tişört nesnesi yarattım. T bir eşittir new tişört dedim. Tipi de ne diyelim? Tişört nokta small dedim. İstiyorum ki bunun değeri değiştirilebilsin. Sonra geldim. Hesaplayıcı elimde var. Hesaplayıcı nokta dedim. Tişört boyutunu değiştir metodunu aldım. T biri yolladım. Sonra ekrana da şey dedim. T bir nokta get tip dedim.
Bu arada tişört nokta small yerine sıfır desek ne olur?
Aynı şey olur. Zaten onu yapmamak için böyle diyoruz. O da aynı sonucu verir. Şimdi tişörtün boyutu small'du. Gelelim rakamlardan kontrol edeceğiz mecburen. Tişörtü açayım şuradan. Small sıfır, medium bir, large iki. Okey, bu rakamları aklımda tutmamız kolay. sıfır şu an tişörtün boyutu. Metot her şeyi large yapıyor. Metoda gönderdim. Burada ekranda göreceğim değer ne olacak? Large olacak değil mi? Kopyalama olacak mı burada şu an? Bir nesne gönderdim bakın. Demin primitif bir tip gönderdim. Int tam sayı gönderdim. Şimdi metoda bir şey gönderiyorum. Obje, nesne gönderiyorum. Nesnelerin her zaman arkadaşlar referans tipi dedik ya. Bütün işlemleri referans üstünden gerçekleşiyor. Şu an buraya ben referansını gönderdim. Tutup nesne kısmını kopyalayıp yeni bir nesne göndermedim. Yani bunun sonucunda gerçekten değişiklik gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi iki oldu tişörtün tipi. bir de sıfırdı aslında ilk yarattığımda. Değiştirmeyi başardım. Yani bakın primitif tiplerle büyük bir farklılık var. Birinde kopyalama oldu, diğerinde referansın kopyası alınıp yollandı ama değer aynı değer e, hafızadaki değer üstünde işlem yapılabildi.
Onu farklı değişken kullanmak Değil mi?
Okey.
Nesne kullandığımız.
Evet, nesne kullandığım için bu sefer gönderdiğim tipi değiştirebildim burada. İçinde değişiklik oldu. Bu başka bir primitif tip olsaydı veya veya string olsaydı değişecekti gene.
Bir dakika. Hızlıca.
Hızlıca tekrarlarsak.
Yok, orası değil. Şu tişört kısmından. İşte kısmından.
Ha, tişörtü oluşturdum. Small olarak oluşturdum tişörtü.
Tamam.
Sıfır attı yani tip değişkenine.
Gönderdik sıfır aldım.
Sonra boyut değiştir metoduma geldim.
Hesaplayıcı.
Bu bir tişört tipinde değişken alıyor.
Tamam.
Bütün tişörtlerin tipini large yapıyor.
Set.
Geri geldim. Hesaplayıcı nokta tişört boyutu değiştir dedim. Şu referansımı koydum buraya. Sonra ekrana tişörtün boyutunu yazdım. Önceki şekilde çalışsaydı boyutunun değişmemiş olması gerekiyordu. Çünkü kopyalanıp geçecekti. Fakat ne oldu? Kopyalama yapılmadan geçtiği için, referansı gönderdiğimiz için direkt nesneyi değiştirmeyi başardık arkadaşlar. Evet, şimdi kısa bir ara verelim. Şimdi arkadaşlar bu pass by value, pass by reference hikayesini diziler üstünde de tabii ki bazı etkileri oluyor. Atıyorum mesela bir diziyi gönderdiniz parametre olarak bir metoda, değil mi? Ne olacak? Metot dizinin içeriğini değiştirebilecek mi mesela? Şimdi dizi ne tiptedir? Tipi nedir? İki büyük grup tipimiz vardı. Primitif tipler, referans tipleri. Dizinin tipi nedir dizileri? Bu gruplama açısından.
Referans
Referans tipi değil mi? Bizim basit tipler işte hepsi referans tipi dedik zaten.
Yeri, yeri var.
Dizilerde referans tipidir. O zaman ne olur? Bir metoda yolladığımızda o metoda gene referansı gider. Böylece değişiklik yapabiliriz. Bunda sorun yok. Fakat bir dizinin elemanı gönderildiğinde bir metoda parametre olarak bu sefer onun tipi neyse ona göre davranır. Yani dizinin elemanı tam sayıysa int ise kopyalanarak gönderilir. Obje ise aynen referansı gönderilir. Bunu unutmayın. Bu bir nokta olarak söyleyelim ve bu bölümü burada bitirelim.